Belgrad Ormanı'na yürüyüşe giden ve üç gündür bulunamayan peyzaj mimarı Ece Gürel'in ailesi iş yerinde problemleri olduğunu ve mobbinge uğradığını iddia etmişti. İş yerinde mobbing uygulanmış, on yıllık tazminatını yakmış. Bir belgeye imza atıyor. Sadece ailesi ve eşi bu belgeyi niye imza attın, e, emeğim boşa gitti demiş. O kadar, herhangi bir gelişme yok diyor. E, arama çalışmaları bugün de tüm hızıyla devam ederken Belgrad Ormanı'na Ece Gürel'in patronu geldi. Gerçi röportajın devamında ben patronu değilim diyerek altını çizdi ama şöyle devam etti konuşmasına. Ece'nin kaybolmasının iş yeriyle hiçbir ilgisi yok. Bunu inanın samimi olarak söylüyorum. Ece çalışıyordu. Henüz çıkarılmadı. Sadece belli bir süre boyunca birbirimize zaman tanıyıp herkes kendine çeki düzen versin tarzında konuşma yapıldı. Henüz iş akdi sonlandırılmadı. Ece geçici süre için imza attı diyor. Tabii orada şeyi soruyorlar, yani imza attı mı diye. Evet diyor. Hatta ben o görüntüyü de paylaşayım sizlerle. Ee, yani şey olmasın da telif olmasın diye paylaşmadım ama inşallah telif atmazlar.
Samimi olarak size söylüyorum.
İşten çıktıktan sonra tazminatını almamış sanırım.
İşten ayrılmadı da Ece çalışıyordu. İşten ayrılmadı. Ece çalışıyordu.
Çıkarılmadı mı?
Henüz çıkarılmadı. Sadece belli bir süre zarfında birbirlerimize zaman verelim. Herkes kendini biraz çeki düzen versin tarzında bir konuşma yapıldı. İşten henüz çıkartılmadı.
Annesi yalan mı söylüyor? Annesi diyor ki imza attırmışlar diyor.
Bakın. Bakın beyefendi gerçekten. Yani henüz işten iş akdi sonlandırılmadı.
Bize bir evrak imza attı mı?
İmza attı mı, bu kadar basit bir soru.
Bu kadar bir soru, basit bir soru.
Bakın.
Attı veya atmadı. Bize bunun cevabını verin.
Ece geçici süre için bir imza attığını biliyorum. Bu kadar.
Heh, heh, tamam yetiyor bize.
İmza attı, tamam,
Evet. Evet.
Geçici süre
bitti.
Peki, teşekkürler.
imza ne ya?
Sağ olun.
Rica ederim.
Yani
Kardeşim paralarınızı sevin.
Ben patronu değilim beyefendi.
Ellerimizi kirleniyoruz. Ellerimizi kirleniyoruz.
Patronu değilim.
Siz gidin paralarınızla oynayın. Gidin abicim.
Patronu değilim. Yani patronu değilim.
Gelmeyin abi buraya. Bizim sinirlerimizi bozmayın burada bizim. Gidin buraya, gözükmeyin burada.
bu arada şey de var değil mi? Yani içinde bir pişmanlık da hissediyor adamın yüz ifadesinden bir pişmanlığı da alıyoruz ama şimdi ya abicim bu bazı iş şirketlerde bu yapılıyor. Yani yapılıyor derken hak verdiğim için değil. Bu lanet şey yapılıyor. Mobbing uyguluyorlar. Sonra baskı altında imza alıyorlar. İmza aldıktan sonra da işte bak kendisi istifa etti falan. Yani bazıları da daha işe giriyorsun ya, istifa dilekçeni baştan yazıyorsun. Arkadaşlar yani giriyorsun, istifa dilekçeni baştan yazdırıyorlar, imzalatıyorlar sana. Hani diyor ki biz istediğimizde bunu diyor yürürlüğe koyarız falan diyor. Ya dava açarsınız, iş mahkemeleri size belki hak verir ama çok zordur onu da kazanmak çünkü imza atmışsın falan diyorlar. Yani bu tür mobbing uygulamaları çok fazla yapıyorlar. Ve şu da bir net ki Ece ağır bir mobbinge uğramış, bu net. Yani bunlar toplaşmışlar kızın başına, hem kızın tazminatını yakmışlar hem de e, o, o belgeye imza attırmışlar. Zorla ya da böyle. Bu net şekilde bir mobbing olarak karşımızda. Şimdi bu mobbingi e, uygulamak bu ülkede normalleşti. Biz bir ara bununla ilgili bazı yayınlar falan yapıyorduk.
Ve konuşuyorduk da, psikologumuzla da bu konuyu konuşurduk. Yani çok ciddi bir mobbing var. Kadın da artık dayanamamış, lanet olsun diye çıkmış oradan. E şimdi kocası da muhtemelen maddi sıkıntılar ya da maddi kaygılar, yani sıkıntı dedim herkesinkine göre farklı. Kimisine göre işte bir araba daha alacak da alamadı diye sıkıntıya giriyor. Kimisine göre ekmek bulamadı, maddi sıkıntı. Bu değişir. Muhtemelen kendisine göre maddi sıkıntıya gireceği için işte sen niye tazminatını almadan gittin imza attın, niye şunu yaptın, niye bunu yaptın falan. E, bu tür bir tartışma yaşanmıştır. Bu tartışmadan sonra da tabii e, normalde kadınlar trip atar. Burada genelleme de yapmak istemem ama genel itibariyle öyle. Kadınlar trip atar ama bu evde erkek trip atmış. Kadın e, bayağı şey yapmış, yani itidalli davranmış. Hatta evden çıkarken de eşine buyur sen de gel demiş. Ama e, eşi onunla gitmek yerine e, evde tripli bir şekilde yaşamayı tercih etmiş. Şimdi